Agroekonomi'ye hoş geldiniz sevgili seyirciler. Pervin Karakullukçu ben. Günün ekonomiye dair önemli gelişmelerini paylaşacağız ve tabii ki önemli konuları da ele alacağız. Bu bölümde Türk ürünlerinin Avrupa'da markalaşma sürecini konuşacağız. Çok değerli, kıymetli bir konuğum var. Avrupalı Türk Markalar Birliği Başkanı Vehbi Keleş canlı yayınımızda. Hoş geldiniz Vehbi Bey.
Hoş bulduk.
Hemen önce sizin birliği tanıyarak başlayalım. Sonra o Türk ürünleri nasıl markalaşıyor, nasıl bir süreç yaşıyor Avrupa'da, ona geliriz o ihracat sürecine ama Avrupalı Türk Markalar Birliği nasıl faaliyet içinde, neler yapıyorsunuz, misyonunuz ne, nasıl kuruldu?
Avrupalı Türk Markalar Birliği 2014'te kuruldu. Misyonu Türk ürünlerinin Avrupa pazarında marka ekonomisine katkıda bulunmak için kuruldu ve ihracatına katkı sağlamak için kuruldu. Avrupa'da doğmuş, büyümüş iş adamları, marka değeri kazanmış veyahut da marka potansiyeli olan iş adamlarından oluşan bir kuruluş. Tamamıyla Birleşik Krallık şirketlerinden oluşuyor. Türkiye ile organik bağları sadece Türkiye'de ürün alıp orada pazarlayan veyahut da orada bir marka değeri olan iş insanlarından oluşuyor.
Ağırlıklı olarak Birleşik Krallık'ta faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet, evet. Londra merkezli.
Tabii orada yani Türk ihracatçısının rekabet gücü ki şu sıralar rekabet gücümüz azalıyor diye de dertleniyor ihracatçı. Siz bu rekabet gücünü de arttırmaya çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Amaç bu birliğin.
Yani tabii ki her zaman amacı buydu. Bence rekabette çok kötü değiliz. Şu anda global bir sorun var tüm dünyada. Bütün dünyada ürünlerin şeyleri var. Pazarda sıkıntıları var. Pazar gücü azalıyor. Çünkü ekonomik güç sorun oluyor.
Durgunluk da var.
Her yerde ekonomik sorunlar var. Tabii ki Avrupa'da da gene de güçlü ekonomisi var. En güçlü pazar olan ekonomisi Avrupa ve İngiltere Avrupa'da.
Evet. Birleşik Krallık'ta seminerler de düzenliyorsunuz değil mi?
Avrupa'dan sonra. Evet.
Eğitimler yapıyorsunuz bu projeleri daha güçlendirmek için.
Evet. Birleşik Krallık'taki evet bu eğitimler ve networking üzerinde oluşuyor. Bunlar tabii ki marka değeri nasıl oluşulur, markayla ilgili networkingler oluşuyor. Ayrıca Büyükelçiliğimizin yahut da baş müşavirliğimizin İngiltere için planladığı ekonomik projeler orada anlatılıyor. Biliyorsunuz STK anlaşması var İngiltere ile.
Evet, ona da gireceğiz birazdan.
Onlar hakkında şey yapıyoruz, programlar yapıyoruz. Tüm iş dünyasını bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki Türk firmaları Avrupa'da nasıl markalaşıyor? O süreci de bize anlatır mısınız ve o süreci hızlandırmak için ne yapmak gerekiyor?
Bir defa kalite her zaman Avrupa'da en önde gelen bir şey.
Şimdi bir marka değeri dünyada ekonomiye ve ürüne katma değer kazandırıyor. Markalaşmak çok uzun bir süreç ve kaliteden hiç vazgeçmemek gerekiyor. Kalite her zaman en önde, en ön planda tutmak gerekiyor. Bunun yanında tabii ki ambalaj kalitesi de çok önemli ve tabii ki firmaların şeyi nasıl diyeyim pazarlama ağları da çok önemli. Pazarlama, güçlü bir pazarlama ağları olması gerekiyor. Marka biraz zaman alıyor çünkü bir markayı yaratmak için birçok markanın arasından tekrar bir marka yaratmaya çalışıyorsunuz. Biraz zor oluyor ama inatçı olmak lazım.
Öne çıkmaya çalışıyorsunuz.
Marka değeri yaratmak lazım ve bizim kendi iş insanları arasında, arkadaşlarımız arasında birçok markası olan arkadaşlarımız var.
Pazarlama dediniz. Tabii dijital bir dünyadayız artık, değil mi?
Evet, evet.
Pazarlamanın hani dijital boyutu da önemli. Ona da onun da üzerinde çalışıyorsunuz herhalde.
Çok. Tabii reklam ve dijital bölümü en önemli bölüm. Özellikle sosyal medya şu anda çok etkili pazarlamada. Bir nevi reklamlardan da geri kalmamak lazım. Reklama da yatırım yapmak gerekiyor pazarlamada. Çok en uç noktada şu anda dijital reklam.
Evet. Evet, dijital reklam çok önemli. Serbest Ticaret Anlaşması da önemli. Tabii sizin bu mücadelenizde, bu yolunuzda ne tür katkılar sağlıyor Serbest Ticaret Anlaşması?
Çok önemli, evet. Evet.
Ne tür yenilikler getiriyor?
Serbest Brexit'ten sonra tabii ki öncelikle yine teşekkür ediyorum. Her zaman da teşekkür ediyorum. Brexit Türkiye'de çok hızlı bir şekilde onaylandı. Doğru söylemek gerekirse biz biraz stres yaşadık o dönemlerde. Çünkü bizim birçok ürünlerimiz, konteynerlerimiz de yoldaydı. Ne olacak diye tam da yılbaşı üzeri İngiltere siyasetinde de biraz dağınıklık vardı Brexit'ten dolayı.
Bir belirsizlik vardı.
Bir anda biz Türkiye'den de çok büyük bir performans beklemiyorduk doğrusu. Çok hızlı bir performans gösterdiler. Yine teşekkür edeyim. Her zaman teşekkür ediyorum.
Evet, çok hızlı.
Brexit'te inanılmaz hızlı oldu. Biz İngiltere'de ticaret yaparken Türkiye ile hiçbir sorun yaşamadık getirdiğimiz ürünlerde. Oradaki baş müşavirliğimiz, elçiliğimiz de çok etkiliydi. Sürekli süreci takip ediyorlardı. İş insanlarıyla iç içeydiler. Onlar da çok etkiliydi. Fakat biz en büyük sorunu Avrupa Birliği'nde yaşadık Brexit sürecinde. Bir nevi serbest giren ürünler belli bir zaman sonra Brexit'ten sonra giremez oldu. Gümrükleme yapılması gerekiyordu ve firmaların hiçbir tecrübesi yoktu. Biz de Avrupa'da yaklaşık 400 tane firmayla çalışıyoruz ve hiçbir tecrübeleri yoktu. Biz yönlendiriyorduk. Gümrükleme bu şekilde yapılır, bu şekilde yapılır. En çok Avrupa tarafında sıkıntı yaşadık ama Türkiye tarafında da sıkıntı yaşamadık. Birleşik Krallık tarafında da çok beklemiyorduk. Meclis çok hızlı bir şekilde toplandı. Christmas üzeriydi ve meclisten geçti. Yani onun için teşekkür ederiz. Ama bu süreç devam etmesi gerekiyordu, serbest ticaret anlaşması.
İngiltere Türkiye'nin çok önemli bir partneri şey için, ticaret için, Türkiye için de İngiltere öyle. Ticaret hacmi de çok yüksek ama tabii ki tam potansiyeli olan bir şey değil, daha yüksek olabilir. Ama bu süreç devam etsin diye biz sürekli seminerler düzenliyoruz, bilgilendirme yapıyoruz, beklentilerimizi anlatıyoruz. Birçok ürünün serbest dolaşımı için tekrardan diyoruz acaba en hızlı bir şekilde ne zaman olur? Biz diyoruz 2025'te bitirirseniz çok hızlı olur, çok mutlu oluruz. Tabii bu bizim isteğimizle olmuyor. Bazen devletler küçük bir sorun oluyor. Ondan sonra yıllarca onun üzerinde anlaşamayabiliyorlar.
Evet.
Bir nevi al-ver gibi oluyor.
O arada hükümet de değişti Birleşik Krallık'ta. O da biraz süreci yani bekletti, değil mi? Araya bir ertelendi görüşme.
O şu şekil oluyor. Tam hatırlamıyorum. Büyük bir ihtimalle 6 hafta olması lazım. Bütün başka ülkelerle olan ticari veyahut da herhangi bir anlaşmalar durduruluyor, görüşmeler seçimden önce.
Evet.
6 hafta olarak biliyorum ben onu.
Evet.
Ama bu gelen yeni hükümet de bunda çok istekli. Şimdi Ekim ayına planlıyorlar. Biz de diyoruz acaba 2025'te olur mu diye beklentimiz var.
Sonbaharda kaldığı yerden devam edecek görüşmeler.
Evet, kaldığı yerden devam edecek.
Yani hükümet değişikliği serbest ticaret anlaşmasında bir farklılık yaratmadı. Aynen devam edecek. Sadece biraz zaman kaybı oldu o arada. Ama sonbaharda görüşmeler devam edecek.
Aynen öyle oldu.
O arada peki bir hani bekleme sürecinde stres yaşadı mı markalar?
Biz tabii ki biraz şey olduk. Acaba yeni hükümet nasıl bakacak?
Hani yeni hükümet nasıl bakar?
Ama İngiltere'de biliyorsunuz çok bir farklı bir hükümet geldiğinde de önceki şeyi çok devam ettiriyor.
Devlet politikası olarak devam ediyor.
Bütün şeyleri devam ettiriyor. Biz de tabii ki onun hemen görüşmeye geçmeleri ve tekrardan başlamasına çok mutlu olduk.
Hı hı.
Heyecanlandık diyebiliriz yani.
Peki serbest ticaret anlaşması şimdi Ekim'de görüşmeler devam edecek. Sonra Türk markalar için nasıl yenilikler gelecek? Daha kolaylaşacak mı süreç artık? Onu biraz daha açabilir miyiz?
Birçok ürünlerde şey var, vergi var, vergilendirmeye giren ürünler var. Ondan sonra bazı ürünlerde kota var. Bunun daha çok serbest dolaşımı, birçok ürünlerde serbest dolaşımı tabii ki rekabette bize çok büyük avantaj sağlayacak. Çünkü bir anda fiyatlarınızın aşağıya düştüğünü düşünün tüm İngiltere marketinde bize avantaj sağlayacak.
Evet.
Bu arada biz de Markalar Birliği olarak tabii Birleşik Krallık firmaları olduğumuz için onlar bizim görüşlerimizi istiyorlar sürekli. Biz onlara hangi ürünlerde veyahut da nelerde beklentimiz var, onları söylüyoruz Birleşik Krallık tarafına da. O yönde de çalışmalarımız oluyor. Tabii onlar tekrar bir toplantı da yapmak istiyoruz. Öyle bir şeyimiz var. Görüşüyoruz şu anda.
İhracat sürecini biraz daha açarsak Türk ürünlerinin İngiltere'ye, Birleşik Krallığa ihracı sürecinde en çok hangi ürünler öne çıkıyor? En çok hangi Türk ürünleri pazarda yer bulabiliyor?
Tekstil ürünleri çok, buna benzeyen gıda ürünleri var veyahut da diğer teknoloji ürünleri var, sanayi ürünleri var. Birçok ürünler var. Aslında İngiltere çok güzel bir pazar Türkiye için. Zaten Türkiye de çok önem veriyor İngiltere pazarına. Bu serbest ticaret anlaşması bence müthiş bir şey olacak. Sadece küçük rakamlar değil, 20 milyar dolar, 20 milyar pound şu anda yaklaşık ticaret hacmi. Yani 50 milyar, 70 milyar, 80 milyar bile hesaplanabilir. Çünkü çok dış pazara bağlı bir marketi var İngiltere'nin. Onu çok iyi değerlendirmek, okumak lazım. Tabii firmalara da burada görev düşüyor. Sadece anlaşmalarla ilgili değil, firmaların da marketi çok iyi analiz etmesi gerekiyor. Profesyonellerin analiz etmesi gerekiyor. Yapıyı, etnik yapısını, diğer yapıyı, ne tüketiliyor, nasıl tüketiliyor, neye talep var diye çok iyi analiz etmesi gerekiyor.
Tabii pazar araştırması yapılması gerekiyor.
Evet.
Mesela
Çok eksiğiz o konuda gibi geliyor bana.
önümde veriler var. Mesela Brexit'in hemen ardından 2021 yılında ihracatta yaklaşık %25'lik bir artış yaşanmış.
Evet.
Sonraki yıllarda ama bir düşüş var. Önce %5, ardından %4,5 oranında bir azalma var.
Genel olarak o İngiltere pazarının tabii ki ekonomisiyle de ilgili. Ekonomi biraz İngiltere'de zayıf durumda, düştü yani. Ama tabii ki güçlü bir ekonomi yine tabii ki. Tabii ki toparlanacak. Belki bir yıl, 1,5 yıldan bahsediyorlar şimdi ekonominin toparlanmasına. Onun toparlanacağını zannediyorum.
Bu yıl tablo daha iyi zaten.
Evet.
Türkiye'nin İngiltere ihracatında %18, ithalatta %8,7'lik bir artış var.
Fakat şöyle bir şey var orada. Fiyat artışlarını da unutmamamız lazım. Bir ürünün enflasyon şeyi çok yüksek çünkü evet rakamlar yüksek ama daha önce 100 tane örnek verelim ürün satıyorsan 80 tane satıyorsunuz ve aynı bir para girişi oluyor.
Değil mi? Bir enflasyon yaşanıyor.
Enflasyonu da tabii fiyat farkında hesaplamak lazım bu ekonomik değerlerde.
Ama bu verilerde aslında verilere bakınca Türkiye ile İngiltere'nin önemli bir ticaret partneri olduğunu da görüyoruz, değil mi? Bunu gösteriyor bize yani.
Çok önemli ve Türkiye'nin ne kadar önem verdiğini biliyoruz. Güzel tarafı Birleşik Krallık tarafı da Türkiye'ye çok önem veriyor. Türkiye'de de yaklaşık 3000'in üzerinde Birleşik Krallığın iş ortaklığı olduğunu, tam rakamları bilmiyoruz, duyuyoruz. Çok güzel bir şeyler. Birleşik Krallık tarafı gerçekten çok önem veriyor Türkiye. Bu da güzel bir şey, bizim için çok avantajlı oluyor.
Tabii ekonomimiz için.
Ticaret yapmamız için çok büyük avantaj sağlıyor bize.
Evet, ticaret hacminin genişlemesi için, Türkiye ekonomisi için ki ihracat çok önemli bir kalem.
Pozitif olması. Evet.
Turizmde ne bekliyorsunuz?
Turizm, evet, turizm her zamanki gibi İngiltere'de Türkiye her zaman popüler bir ülke. Tabii ki yine bu ekonomik <laughs> global krizlere gelelim. Sadece kriz her yerde yok. İngiltere'de var.
Tabii.
Tabii ki belki büyük rakamları yakalayamayabilir ama gene de turizmde de iyi olacaktır bence.
Evet, pandemiyle başlayan bir süreç var bir kere.
Çünkü orada evet,
Ciddi kırılmalar yaşadı. Ardından pandeminin getirdiği zaten işte küresel ekonomik kriz ve dolayısıyla turizm etkilendi.
evet.
Eski pandemi öncesine dönecek mi acaba bu önümüzdeki süreç?
Şimdi bizde şey herkes, ben tabii iş ekonominin içindeyim, direkt iş yapan firmamız var.
Hı hı.
Sistemin içinde olduğumuz için şöyle gözüküyor. Pandemi çok büyük zarar verdi olarak gözüküyor. Evet, zarar verdi. Ama Birleşik Krallığın asıl ekonomisini damage yapan Brexit oldu.
Hmm.
Çünkü Avrupa ile çok büyük ortaklıkları vardı. Birçok ortaklıklar ayrılmak zorunda kaldı. Asıl İngiltere'yi bilmiyorum, birkaç senede 3-4 tane başbakan değişti yani.
Evet, evet. Siyasi bir istikrarsızlık da oldu.
Tabii ki
O da ciddi anlamda etkiliyor muhakkak, değil mi?
bir süreci normal süreçte İngiltere'nin kurumsal yapısı çok iyi. Biz çok etkilenmedik ama ekonomiyi direkt etkilediği zaman içerideki süreci de etkiliyor.
Hı hı.
Büyümenizi etkiliyor en önemlisi yani.
Evet, evet.
O şimdi daha istikrarlı olacağını düşünüyorum ama yeni gelen hükümetin de işi bayağı bir zor.
Evet, enflasyonda da düşüş vardı zaten. Bir düşüş trendine girdi.
Evet, evet, evet,
Göstergeler daha iyi. Peki Özbekistan'la devam edelim mi? Özbekistan'daydınız. Orada bir takım temaslarda bulundunuz.
evet.
Nasıl geçti? Nasıl görüşmeler gerçekleştirdiniz?
Şimdi biz Markalar Birliği olarak kendi şeyimizde Birleşik Krallık'ta diyoruz ki Avrupalı Türk deyince sadece Türkiye'den giden Türkleri düşünmeyelim. Kıbrıslı Türkler çok biliyorsunuz İngiltere'de.
Evet, Türkiye, Türkler her yerde.
Azerbaycanlı Türkler var, Orta Asya'daki Türkler var.
Evet, evet.
Bir de Türkiye'yi seven farklı kesimler var. Daha oraya gelemedik tabii ama biz diyoruz ki Azerbaycanlı iş adamlarımız da aramızda olsun.
Hı hı.
Eğer Özbekistanlı iş adamı varsa aramızda olsun İngiltere'de. Bizim amacımız tabii ki oraya gitmek, bir network'ünü oluşturmak onlara. Bir ticari ağ oluşturabilir miyiz?
Hı hı.
Bu ticari ağı çok hızlı bekleyenler oluyor. Bu ticaret artık çok rekabetli olduğu için bir anda çok büyük büyük bir şeyler olmaz. Çünkü pazarda size aa lütfen bana mal sat diye bekleyen bir sistem yok artık.
Hı hı.
Birçok rakibiniz var. Genelde diyoruz ki Bu networkingler şimdi oluşsun, ticari ağın içinde olun. Zamanı geldiğinde mutlaka bu ağ yavaş yavaş çalışmaya başlayacak. Biraz zaman alacak ama çalışacak yani. Ticaret öyle bir şey.
Bir süreç istiyor, değil mi?
Küçükten büyür, süreç istiyor. Daha çok süreç istiyor artık.
Sabırsız olmamak gerekiyor.
Diyoruz biz başlayalım böyle yavaş yavaş bir şeyler olsun. Kendi iş insanları arkadaşlarımızla da tanıştıralım daha sonra. Eğer Özbekistanlı iş insanları varsa, Azerbaycanlı iş insanları arkadaşlarımızı tanıştırdık. Güzel bir networking oldu. Kıbrıslı Türkler zaten ben de bir tarafım orası olduğu için onlarda bir sorun yok. Oradan gelen ürünler de var. Öyle bir çalışmamız var. Biz de orada kendi network'ümüzü ve kendi gücümüzü oluşturmaya çalışıyoruz. Avrupalı Türkler olarak, iş insanları olarak.
Evet. Burada tabii tarımsal alanda da bir işbirliği görüşmeleri yapıldı, değil mi? Böyle sektör sektör gidersek eğer.
Evet. Aslında bizim en çok beklendiğimiz alanlardan biri. Çünkü bazı birçok ürünlerde kota var. Avrupa Birliği'nden gelen zaten Avrupa Birliği'ndeki o anlaşmaları bu İngiltere'ye uyarlandı. Küçülterek uyarlandı. Tabii bazı iç mevzuatlar değişti. Bizim avantajımız olan çok güzel şeyler oldu. Avrupa Birliği'nde sıkışıklık sorun olan ürünler var. Bizim orada çok rahat olanlar var. Ama bizim bunun daha çok genişlemesini istiyoruz. Tabii ki gümrük olan ürünler var, kota olan ürünler. Onların kalktığını düşünürsek et süt ürünlerinde, bazı süt ürünlerinde tabii ki bazı ürünler giriyor artık, lisans verebiliyorlar şeyde Avrupa Birliği, İngiltere. Türk ürünleri girebiliyor. Tabii ki rekabette de çok geri kalıyor. Yavaş yavaş diyoruz onlar da aşılır. Bir açılırsa tabii ki biz çok avantajlı olacağız. 2025 diye ısrarla diyoruz, bakalım ne olacak.
Evet, Tarım Bakanı, Özbekistan Tarım Bakanı da bu arada görüşmelerinizde yer almış. Çok kapsamlı görüşmeler gibi görünüyor.
Evet. Özbekistan evet, onların da ürettiği ürünleri var. Tabii ki Avrupa deyince ürünü alıp ve satmaktan oluşmuyor. Bunun health and safety dediğimiz sağlık ve güvenlik şeyleri var. Bir ürünün oraya kadar gitmesi için bir sürü içerikleri var. Onları o standartlara getirmek bayağı bir zaman, o sertifikaları almak bayağı bir zaman isteyecek, çalışma isteyecek. Onlarla görüşüyoruz, izah ediyoruz, bu konularda diyoruz yardımcı olabiliriz, networking olsun, bizim desteğimiz olur size. Onlar da çok istekli. İnşallah iyi olur diyoruz. Oraya da katkımız olursa da mutlu oluruz.
Evet, yani bu görüşme, Özbekistan'daki görüşmelerde yine tarımsal işbirliği alanında da büyük bir katkı sağlayacak diyebilir miyiz?
Evet. Yani çok büyük beklememek lazım. Hep diyorum şeyde çok büyük şeyler, hayaller vermemek lazım. Bir başlangıç, biz de ticarete başladığımızda ben 25 yıldır yapıyorum bu işi.
Biz de başladığımızda çok küçükten başlıyorsun. Sonra büyük bir large business grubuna giriyoruz. Girdik zaten. Küçükten başlamak gerekiyor. Birdenbire olmuyor. Bir süreç tabii ki. Onlar da bazı süreçleri atlatması gerekiyor. Atlatırlar. Çalışılırsa olur, çalışılır yani.
Evet.
Biz hazırız. Biz her zaman destek vermeye hazırız.
Çok çalışmak ve sabır herhalde.
Kesinlikle çalışmak, inatçı olmak lazım.
Sabırsız olmamak gerek.
<laughs> Devam etmek lazım.
Evet, Özbekistan'daki görüşmelerin ardından da ayağınızın tozuyla stüdyomuza geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ve benim sorularım dışında bir mesajınız varsa son olarak.
Mesajımız sadece bizim isteğimiz cani gönülden. Biz biraz duygusalız uzakta yaşadığımız için. Zaten ben hep uzakta.
Gurbette.
Ben 5 yıl <laughs> yaşında ayrıldım Türkiye'den. Kıbrıs'ta gittim. Orada yaşadık. Ailem hala orada. Oradan İngiltere genç yaşımızda. Ben 32 yıldır İngiltere'de yaşıyorum. Hep böyle ülkemize karşı bir duygusallığımız var. Baskın bir duygusallığımız var.
Bir hasret var.
Evet diyoruz, inşallah bu ülkemize bu şekil ticaret yaparak katkıda bulunursak çok mutlu oluruz. Bizi çok mutlu ediyor ve gururlandırıyor ve bütün arkadaşlarım öyle. Biz de diyoruz ki inşallah ihracat çok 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 büyük rakamlara ulaşır. Büyük rakamlar değil onlar. 50 milyar, 70 milyar olmayacak bir rakamlar değil. İnşallah olur. Biz de o günleri görürüz.
İnşallah. Biz de çok teşekkür ediyoruz bu çalışmalarınızı bize anlattığınız için, stüdyomuza konuk olduğunuz için. Biliyorum çok yoğun programınız ve uçuştan geldiniz hemen. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sevgili seyirciler, Avrupalı Türk Markalar Birliği Başkanı Vehbi Keleş canlı yayınımızdaydı. Türk ürünlerinin ihracatını, markalaşma sürecini konuştuk. Şimdi reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.